Yani dünyanın en yüksek faizlerinden biri bizimki ama dünyada en çok faize karşı olan ülkelerden biri yine biziz. E demek bir yerde yanlış yapıyoruz. Aslında biz yanlış yapmıyoruz. Yani hemen sokaktan geçen herhangi bir ya da sokaktan geçen iktisatın birinci sınıfında okuyan bir yeni kazanmış ilk dönem bitirmiş arkadaşa sorun. Bunun böyle olmayacağını söyler ama ülkeyi yönetenlerin kendilerini ekonomist sanması ve kendi kafaları doğrultusunda gitmeleri bizi buraya getirdi. E şimdi sorunu yaratan bir insan sorunu tekrar çözemez. Çünkü bakış açısı farklıdır. Ne olacak? Şimdi bir bakıyoruz mesela borsa aa, artıyor artıyor. Borsa artmıyor aslında. Borsadaki hisse senetlerinin en az yüzde altmış prim yapması gerekiyor ki siz bir, bir yıllık yüzde altmış enflasyonla kafa kafaya gelin. Para kazanmayın. E şimdi faizlere bakıyoruz yüzde on dört. Türkiye'de hiç kimse bankalar hariç yüzde on dörtten işlem yapamıyor. Ne yapıyor bankalar? yüzde on dörtten Merkez Bankası'ndan faizle para alıyorlar. E güzel, ne yapıyorlar bunu? yüzde yirmi altıyla devlete geri veriyorlar. E yüzde on iki. Şimdi buna bakarsak bir bakıyorsunuz bankaların karları yüzde üç yüz yirmi üç artmış üç ayda. Ya bu inanılmaz bir artış. Peki parayı kazandıklarına göre kaybeden kim? Devlet. Devlet kim? Devlet diye bir tüzel kişilik var. Ama devletin sahibi seksen beş milyon vatandaş. Yani bizim vergilerimizi bankalara ucuza yolluyorlar sadece bir inat uğruna. E bakın biz çok ciddi anlamda gıda ithalatçısıyız. Yani tarımımız rezil durumda. Yani en son Tarım Bakanı'nı kovdular ama onu yolsuzluk yüzünden kovdular. Yani kötü yönettiği için değil. Ama yeni Tarım Bakanı da çok ekstra şu anda bir şey yapmış durumda değil. E, bir diğer açıdan e, BOTAŞ'ın doğalgaz giderleri, e, petrol giderlerimiz var. Biz devamlı ithalat yapmak zorundayız. E, ithalat yapınca şimdi bu seneki normalde cari fazla vereceğimizi hesapladılar. Bu seneki açık minimum otuz milyar cari açık otuz milyar dolar. otuz milyar dolar. Senin otuz milyar doların var mı? Hadi otuz milyar dolar at. Peki kur korumalı mevduattan vazgeçersen ödeyecek elli iki milyar doların var mı? Yok. Bakıyoruz Merkez Bankası'na yaklaşık kırk beş kırk altı milyar dolar eksi rezervde. E sen şimdi Suudi Arabistan'dan para gelecek diye umuyorsun. Ne umuyorsun? İşte şeyin gazetecinin katilini Suudi Arabistan'a para karşılığı sattın. Ya bu da bir ne durumdur arkadaşlar? Yani bu ülkenin geldiği durum. Mesela mülteci sorunu, insanlar mülteci sorunu sadece ya bizim ülkemize geliyorlar, evleri pa- mülteci sorunu bizde dokuz milyona yakın mülteci var. Yani dört beş milyon falan işte Soylu dedi ya mülteci sorunu bizim mülteci sorunu Türkiye'nin ekonomik en büyük sorunlarından biridir. Çünkü senin ürettiğin pastayı şu anda sen seksen beş milyon kişisin ama dokuz milyon kişi daha paylaşıyor pastayı. E bu dokuz milyon kişi aynı zamanda vergi vermiyor. Hastanelerde sana yük oluyor. Ülkesinde neredeyse savaş bitti ve e, yine de kimse geri gönderilmiyor. E adamlar burada bir ekonomi kurmuş durumdalar. Ekonomi de aslında gettolar da kurdular. Yani siz gidin Fatih'e bakın burası benim değil. Ya adamlar çeteleştiler.
Yani polis kolay kolay giremediği sokaklar var. Şimdi gidip de bunun değil ancak çevik kuvvet geliyor falan, kalabalık kalabalık. Şimdi bunların oluşturduğu bir ekonomi ve burada dönen bir para var ve bu para sana girmiyor. Yani senin ekonomine ilk başta katkıda bulundu. Türkiye hızlı büyüyordu. Nasıl? Adam kaçarken işte altını getiriyordu. Onlar bitti. Şu anda benim senin yerine onlar çalışmaya başladı. Çünkü sana dört bin iki yüz elli lira veriyorlar ki bu yeterli değil. Ama adam aynı şeyi üç bin beş yüze yapınca sana vermiyor. Sana dört bin iki yüz elli lira veriyorlar, ona dört bin beş yüz lira veriyorlar. Niye? Onda sigorta yok, prim yok. Yani adam sigortalı olmuyor haliyle e senin yarı fiyatına geliyor. E o zaman seni niye çalıştıracak adam? Karına mı bakacak, sana mı bakacak? İşte iki tane market karşı karşıya, atıyorum bayi. İki, biri vergi ödemiyor, kaçak sigara satıyor, diğerine zabıtalar basıyor, ötekisine bir şey diyemiyor. E bu senin ekonomini yavaş yavaş batırıyor. Öyle kötü yönetiyorlar ki yani şu anda çiftçi e, haliyle dolar bazında olduğu için gübreler, tarlalar gübrelenemedi. E ne olacak? Normalde tohum attığında beş ürün alıyorsan şimdi iki ürün alacaksın. Senin seksen beş milyon nüfusun artı dokuz milyon mülteci var, bunları doyuracaksın. Yetmez. Sen turist bekliyorsun. E bu turistler burada aç aç dolaşmayacaklar. Eğer turist çok gelirse e, turistler de fiyatı arttıracaklar. Çünkü bunlar da bir şey yiyecekler. Kaç milyon? yirmi beş milyon ekstra turist gelecek bu yıl. Ne güzel gelsin. Ama bu adamlar da yemek yiyorlar. E, yemek yiyince senin gıda fiyatların asla düşmeyecek. Düşemez. Çünkü sen de üretimin yok. Sen ithalata devam edeceksin. Al işte dün yağlarda gümrüğü sıfırladılar. Bu ne demek? Benim yağım kalmadı. Sen ithal bulabildiğin yerden ithal et, ucuz sat demek. Çünkü senin içeride yağ üreticiden sana zarar verir mi bu? Verir. Ama içeride yağ yok ki. O zaman kime zarar verir? Kimseye veremez. Ya domatesde zamanında gümrük vergisini sıfırladılar. Patatesler hani savaşta diye dokuz milyon bizde yaşıyor ya. Hadi altı milyon Suriye desen Suriye'den geliyor. Zeytinyağı Suriye'den geliyor. Zeytin Suriye'den geliyor. Ve Türkiye dünyanın en büyük dördüncü zeytin üreticisi. Şimdi bir, bir ülke vatandaşları devamlı fakirleşirse hani ülke batacak diye bana sormayın. Ülkeler batmaz. Hangi ülkenin ya biz kusura bakmayın kapatıyoruz sezon sonu indirim diye kepenkleri indirdiğini gördünüz? Göremezsiniz. Ülke batması demek insanların fakirleşmesi demek. E sen on iki bin beş yüz resmi rakamlarla, ben hiçbir zaman inanmadım, dolar olan kişi başı geliri bugün sekiz binin altına indirmeyi başarmışsın. Sen bu kadar kabiliyetsizsin. E sen bu kadar kabiliyetsizsin, hala ülke batmadı. Şimdi atıyorum Bahçeli iktidar ortaklarından biri diyor işte ya önemli olan vatan, aç kalırız sorun yok. Eyvallah da ya bir de bir laf var yani, vatanım karnımın doyduğu yerdir. Vatanı seni doyuramıyorsa ve şu anda savaşta değilsek, ki savaşta değiliz, yıllardır bizim savaşta olduğumuz iddia edilir. Kimle savaşta olduğumuz söylenmez. E terör bitti diyorsunuz içeride. E güzel bitmiş. İşte en son üç yüz on bir tane terörist kaldı yurt içinde. Devamlı sayıları veriyorlar. E yurt dışında biz mesela niye hala Suriye'deyiz? Beka sorunu. Hangi kimin bekası? Yani orası Suriye'nin toprağı değil mi? Ki biz bunlara çok ciddi anlamda para veriyoruz. Biz Suriyelilere ciddi anlamda para veriyoruz. Yani sen bugün mesela fenalaş hastaneye git para alır.
Suriyeli gitsin ya ben hamileyim desin ya da hamile kalamıyorum desin. Ona gider tüp bebek tedavisi yapılıyor bedavaya. Ama sen başın ağrıdığı için hastaneye gidersen ya da böbreğin ağrıdığı için senden para alınıyor. Adama tüp bebek bed tedavisi bedavaya yapılıyor arkadaş. Hadi yapılmıyor desinler. Ya bu pahalı bir hikaye. E, kendi vatandaşına bedava yapıyor musun? E, benden devamlı prim istiyorsun. Yani bana şu kadar ayda prim verirsen öyle bir para yok dünyada. Ya da şeye bakın, açın. Ya en ucuz iftar yüz yetmiş lirayla ucu açık. Yani dört yüz elli liraya da var, bin liraya da var falan. En ucuz benim gördüğüm iftar, geçen gün merak ettim kaç, yüz yetmiş liraydı. Daha ucuzunu görmedim. Veren varsa bilmiyorum. Ama yani restoranlarda en ucuz iftar yüz yetmiş lira. Arkadaş yani dört kişilik bir aile neredeyse asgari ücretin dörtte birini bir gecede sadece iftara verecek. E, giyimi, elektriği saymıyorum mesela. Benim bu faturam arka indirim yapıyorlar. Ben bin liranın aşağısında fatura ödemedim ya. dört buçuk milyon abonenin elektriği kesildi. Güzel. Şimdi doğuya bakıyoruz. Dicle elektrik dağıtım var. Burada kendileri de. Kaçak oranı hala yüzde altmışlarda. Yani yüz abonenin, ki onların bildirdiği altmışı para ödemiyor elektriğe. Şimdi dört buçuk tane, dört buçuk milyon tane enayi var para ödediği için kayıtlı olarak. Ama burada yüzde altmış kaçak kullanıyor. Yani ister bitcoin çıkar, ister hayvanlarını ısıtmak için gidip de karyolaya elektrik bağlayıp ahırı ısıt. İstersen üretim yap, ne yaparsan yap, para ödemiyorlar. Yüzde altmış kayıp kaçak oranı diye bir oran mı var? Var. Yani elli yedi inmiş midir bilemiyorum ama yarı yarıya en kötü ödemiyorlar. E şimdi dört buçuk milyon abone, burası haksızlık değil mi? Devlet de ekstra bir şey yapmıyor. Yani bunları çünkü yakalamak istedi. Devlet yakalayamaz mı? Allah aşkına ya. Yani belli ki göz yumuyor. Çünkü üç tane adam orada yolda limon sattığı için yatıyor, bir şeyler alıyorlar, zabıtalar götürüyorlar da. Ya devlet hep on sekiz yaşındadır. Devletle başa çıkamazsınız. Devlet bir şeyi başına kafaya koyarsa yapar. Çünkü binlerce, on binlerce adamı var. Oraya her yere dikersiniz adam, bir tane kaçak elektrik bırakmazsınız. İstemiyorlar. Yapmıyorlar. E kayıp kaçak, oradaki yüzde altmış adam bedava kullanıyor. Ben elektriği ödemem, haklıyım diyor. Kendi savıdır. Ama buradaki dört buçuk milyon kişi niye kesiyorsun o zaman? Ya bunlar enayi mi? Şimdi bizim ihracatımıza bakıyorsunuz. Ağırlıklı yüzde ellinin biraz fazlası Euro bölgesine. E, Euro değer kaybedince, dolar değer kazanınca ithalatımıza bakıyorsunuz. Bütün ithalatımızın yüzde seksenine yakını dolar bazında. Çünkü ham maddeler dolar bazında. Petrolden doğalgaza, ıvıra kıvıra. E şimdi sen gidip de dolarla alıp euro ile satınca ve euro değer kaybedince otomatikman zaten oradan milyar dolarlar siliyorsun. Yani biz devamlı her yerden milyar dolarlar siliyoruz. E ve üzerine üstlük bir bakıyoruz. Aha yüzde altmış enflasyon. E bizde dolar yok. E yakında ithalat. Şimdi cari açık aslında ülkeler için çok büyük problem değildir. Niye cari açık problem değildir? Çünkü paran olmadığın zaman yapamazsın. E paran olmadığı zaman tamam ısınamazsın, da petrol alamazsın ama ülke batmaz. En kötüsü yani cebinde cüzdanında para yoksa markete gittiğinde bir şey satın alamamak gibi. Ama bütçe açığı felakettir. Enflasyon neden olur, ödeyemezsin, batırırsın. Ödemek için ne yaparsın? Mesela Ee, daha önce iki binden önce memur maaşlarını ödeyemediler. Yalan. Niye ödeyemesin ki? Gider basar. Ha, ödeyemezse Merkez Bankası ben basmıyorum demiştir. Karakterli davranmıştır. Sen kendin ne yaparsan yap demiştir. Onun anlaşması işte Bakanlar Kurulu kararıyla para basılmıştır. Yani her zaman maaşlar ödenecek. Ama sen o maaşla ne alabileceksin bana onu söyle. Çünkü para bastıkça paranın değer kaybedecek. Yani maaşlar ödeyemeyecek hale gelecek. Gelmez arkadaşım, basıyorlar ya. Yani sen bir anda isterse bir düğmeye basar, senin hesabında bir milyon lira para gözükür. Ne olacak ki? Yani ama basmış olur parayı. Herkes hesabında bir milyon yatırdım desen o bir milyon beş gün sonra değersiz bir para haline gelir. Arjantin batık bir ülke. Gerçekten batık. I M F'den borç aldı. Yine toparlayamadı. Şimdi yavaş yavaş enflasyonu o batık ülkenin yüzde elli beş şu anda. Ve Arjantin mesela yine faiz arttırdı. Çünkü bunu işte I M F dedi ki bak faiz arttır falan filan. E, toparlama sürecine girdi. Yani dünyanın en yüksek faizlerinden biri bizimki ama dünyada en çok faize karşı olan ülkelerden biri yine biziz. E demek bir yerde yanlış yapıyoruz. Aslında biz yanlış yapmıyoruz. Yani hemen sokaktan geçen herhangi bir ya da sokaktan geçen iktisatın birinci sınıfında okuyan bir yeni kazanmış ilk dönem bitirmiş arkadaşa sorun. Bunun böyle olmayacağını söyler ama ülkeyi yönetenlerin kendilerini ekonomist sanması ve kendi kafaları doğrultusunda gitmeleri bizi buraya getirdi. E şimdi sorunu yaratan bir insan sorunu tekrar çözemez. Çünkü bakış açısı farklıdır. E ne olacak? Şimdi bir bakıyoruz mesela borsa aa, artıyor artıyor. Borsa artmıyor aslında. Borsadaki hisse senetlerinin en az yüzde altmış prim yapması gerekiyor ki siz bir, bir yıllık yüzde altmış enflasyonla kafa kafaya gelin. Para kazanmayın. E şimdi faizlere bakıyoruz yüzde on dört. Türkiye'de hiç kimse bankalar hariç yüzde on dörtten işlem yapamıyor. Ne yapıyor bankalar? yüzde on dörtten Merkez Bankası'ndan faizle para alıyorlar. E güzel, ne yapıyorlar bunu? yüzde yirmi altıyla devlete geri veriyorlar. E yüzde on iki. Şimdi buna bakarsak bir bakıyorsunuz bankaların karları yüzde üç yüz yirmi üç artmış üç ayda. Ya bu inanılmaz bir artış. Peki parayı kazandıklarına göre kaybeden kim? Devlet. Devlet kim? Devlet diye bir tüzel kişilik var. Ama devletin sahibi seksen beş milyon vatandaş. Yani bizim vergilerimizi bankalara ucuza yolluyorlar sadece bir inat uğruna.